Evet arkadaşlar merhaba. Bugün beni böyle görüyorsunuz. Neden? Çünkü şunu da deneyeceğim. Ay.
Çünkü şunu deneyeceğim.
Evet merhaba arkadaşlar. Ben Şimal. Kanalımın ismi ne olsun benim? Pricey Small. Pahalı Small.
Pahalı Small.
Gayet güzel bir isim bu arada. Pricey Small. Çok güzel bir isim. Okey. Yapıyorum. Bunu yapıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar merhaba ben Şimal. Bugün sizinle beraber makyaj yapacağız. Yüz bakımı yapacağız. Yok hayır böyle takmayacağız. Nasıl oldu? İlk öncelikle bakımdan başlayacağız. Ama şimdi ben güzelleşmek istiyorum. Bu arada ben ne yaptıracağım biliyor musunuz? Eğer olursa saçımı <laughs> yani biraz en azından bir şu kadar kestireceğim. En azından şu kadar kestireceğim çünkü çok kırığım var ve saçımın şurası kel. Bakın şurası kel. Evet böyle güzel çıkıyor diye düşünüyorum. Yani çıkıyordur. Pahalı Small. Ya Allah vergisi yani. Allah vergisi deyip geçerim. En azından güzel. <laughs> Arkadaşlar böyle videoya devam ediyoruz. Hani evet evde yapıyorum. Erkekler için yapmıyorum makyajı. Ne? Evet evde yapıyorum. Canım sıkıldı. Yapacak hiçbir şey yok. Evde yapmak istiyorum. Çünkü bunlar benim makyaj malzemelerim ve kendim. Hadi başlayalım. Yüzüme tonik süreceğim. Reklam yok.
Reklam yok.
Sadece gösteriyorum. Sadece gösteriyorum. Reklam yok. Arıderm'in şu toniğini kullanıyorum. Ve şöyle ben vallahi imamın abdest suyu gibi kullanıyorum. Tam bitti işte. Şimdi serum yapacağız. C vitamini. Evet arkadaşlar bunu kullanıyorum. Arıderm'in Niacinamide. Niacinamide.
Despacito, respirar tu cuello despacito.
İspanyolca mı ya?
Deja que te diga cosas al oído.
Ben bir kullanıcıyım ben.
Ben bir kullanıcıyım ben.
Ben Aa, varmış. Ne diyecektim ben? Arkadaşlar gerçek cam cilt. Bakar mısınız? Gerçek cam cilt. Gör. Ayşe dinleyenler yoruma gelsin. Ayşe kırmızı çizgi. Evet şimdi bazımı uygulayacağım. Baz Biolis'in. Ben okuyamıyorum Biolis'i. Biolis. Biolis. Hiçbir şekilde okumayı bilmiyorum. Okuyamıyorum daha doğrusu. Vitalize it. Vitalize it. Yani zaten şurada da yazıyor. Serum. Serum baz. Serum makyaj bazı. Koronavirüsten falan dermiş. Ah be özlendi koronavirüs. Aslında özlenmedi. Hani kendimi çok kötü hissediyordum koronavirüs döneminde. Kimse evden çıkamasın. Çıkamasın yani. Yalnız kış oldu. Hala sineklerden kurtulamadık. Ama kışın mı geliyordu sinekler? O yazın. Şimdi ben lensimi takacağım. Lensimi takmayı unuttum. Evet lensimi de evde takıyorum. Bunu istiyorum. Çıkartacağım uyurken. Video bitince çıkartacağım. Evet var mı? Ben lenslerimi çok seviyorum. Yani lenslerim cidden güzel benim için ve çok önemli bir şey. Ama lenslerim olmadan da yaşarım. Arkadaşlar ben cinim. Arkadaşlar ben cinim. Ben cinim. Ben Arkadaşlar ben niye robota benziyorum? Aa, elim acıdı. Elimi acıdım. Elimi acıttım. Bu da mı dermin? Bu da Autori'den. Der. Niye bende o kadar derm var? Full her şey derm. Bu da derm mi? Bakayım. Gece nemlendirici. Bu da Planet Assassin. Yavaş adımlarla. Hadi makyajımıza başlayalım. Beaulis'in e, Closet kapatıcısını kullanıyorum çünkü bu çok iyi. Ben yüz otuz beş numarasını kullanıyorum. Kullanıyordum ki gitmiş numara. Yani yok, beyaz şu anda. Kamerada nasıl kendinizi güzel bulabiliyorsunuz? Şimdi bakın aynaya bakıyorum Miss Turkey. Buraya bakıyorum Miss İran. Altın. Şunu kullanacağım. Psikolojik. Psikolojik. Gözlerim gün batımı gibi olmadı mı? Hani bakın bilekte aman tanrım. Bilekte duruşuna bakın. Gözümde duruşuna bakın. Aynı değil asla. Göz pınarlarıma süreceğim. Oo, oo. Güzel bir pigment geldi. Çok tatlı durdu. Aman tanrım. Çok tatlı durdu. Arkadaşlar zaten ben hep beyaz göz kalemini severim. Arkadaşlar şimdi benim önümde bir ayna var ama ona çok bakamadım. Daha çok kameraya bakarak çektiğim bir eyeliner oldu. O yüzden kötü değil. Buna kötü diyemezsiniz. Aynada olsaydım çok güzel çekerdim. Evet arkadaşlar şimdi şunu maskarayı kullanacağım. Maskarayı ben çok seviyorum. Cidden çok güzel bir maskara. Teyzem vermişti. Arkadaşlar gözüm büyüdü. Çok tatlı oldu bu arada bence. Gayet tatlı oldu. Sonra ruja doğru geçeceğiz. Şöyle yine bir cildimin üzerinden geçeceğim. İnce kaş bence daha ikonik duruyor. Bakın bence daha güzel oldu.
Konumu değiştirmek zorunda kaldım. Kirpik taksam mı takmasam mı çok emin olamadım. Şimdi yapıştırıcıyı yaptım. Şimdi elime takmaya çalışacağım. Oha.
Wow, domates çorbası.
Wow.
Çok güzel oldu bu arada. Arkadaşlar ilk olarak ben hep bronzerla yapıyorum ilk önce ki yüzüme sıcak bir ton gelsin. Ben sıcak ton seviyorum. Ben sıcak ton kullanmayı seviyorum yüzümde. Hemen şöyle alıyorum ve kalanı buraya böyle şey yapıyorum. Çok abartmak istemiyorum. Şöyle yapıyorum. Ben burnuma kontür yapmayı çok sevmem. Çünkü başaramam. O yüzden burnumu direkt es geçiyorum. Ondan sonrasında burama yapıyorum. Neden yapıyorum bilmiyorum. İyi hissettiriyor, hissettiriyor.
Hissettiriyor.
Hissettiriyor. Ondan sonrasında son olarak şöyle şuramı yapıyorum. Çok tatlı oldum. Böyle şuramı yapıyorum. O bitti. Sonra allık yapıyorum. Ben toz allık kullanıyorum. Böyle geçiyorum. Ben de allık körlüğü var. Ben pudra yapıyorum. Ondan sonra bol bol alıyorum. Bol severim pudra. Burnuma da yapıyorum. Şu an tüm makyaj rutinimi size gösteriyorum aslında. Ben dışarı çıkarken böyle makyaj yapıyorum. Ben e, highlighter'ımı hep e, pudradan e, sonra yaparım. Çünkü öyle daha iyi hissettiriyor. Ben de öyle yapıyorum yani. Çok da ilgilendirmiyor insanlar açıkçası. Şöyle eyelinerımdan oraya yapıyorum. Çok tatlı duruyor bence. Şu kaşımın oraya yapıyorum bir de. Bunu yaptım. Şimdi neye geçiyoruz? Dudak. Şey yapacağım.
Evet, bu benim günlük makyajım. Yani bu kadar abartmıyorum. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. Slavik şapkası. Slavik şapkası. Temu'dan almıştım. Yakıştı mı? Ne düşünüyorsunuz? Şimdi iki binlerden kalma hat yazılı bir şapkam var. Kulaklık. Kulaklık. Oh my gosh. Arkadaşlar şimdi beni dinleyin. Ben bunu gratisten almışım. Saç yağı diye. İğrenç bir şey. Bence hiç boka yaramıyor. Pardon da. Saçı yağlandırıyor. Benim saçıma iyi gelmedi. Benim saçıma iyi gelmedi. Bence sizin saçınıza da iyi gelmez. Almayın. Hiç sevmedim. Bunu zaten hiç kimse denememiş. Ben göz ucuyla aldım. Gördüm aldım yani.
Kimse denememiş. Zaten hiçbir ünlü, hiçbir influencer bir şey denememiş. Almayın.
Allah Allah yüzünde ana.
Please some. Hani bu çok Ayşe sesi. Ayşe olmayabilir. Ama çok Ayşe sesi. Lanet hoca gitti. Ayşe gitti. I'm sick of the nail polish. I'm sick of the nail polish. I hate them. Evet arkadaşlar, çok mallık yaptım, evet biliyorum. Ama makyajım da bitti. Hani makyajım bitti. O yüzden videoyu kapatma zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü çok mallık yaptım. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atın. Ne olur like atın. Diğer video için beni ayakta tutacak tek şey bir like. Yani lütfen takip edin. Ve yorumunuzu belirtirseniz makyajımla alakalı şöyle tekrar şey yapayım. Çok sevinirim. Arkadaşlar ne olur bir like, bir abone, bir tane de yorum. Başka hiçbir şey istemiyorum bakın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yeni bir video için yeni bir video fikri ya da istediğiniz bir video fikri yazınız ne olur. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Please hang up and try again.